Şu şekilde altılı kaseler var. Böyle lokumluk, çerezlik olarak kullanabilirsiniz. Bunların fiyatı doksan dokuz lira. Gene böyle kilitli boy boy saklama kapları gelmiş. Daha önceden de gelmişti. Şöyle en küçüğü doksan dokuz lira. Love'un bunlar. Büyüğü yüz yirmi dokuz lira. Daha büyüğü de yüz altmış dokuz lira. Boy boy. Şöyle kare saklama kabı. Bunlar da yedi parçaymış. Tam yedi adet yüz altmış dokuz lira. Gene Love'ın kapaklı kaseleri var böyle kahvaltılık otuz beş lira. Şekerlikler gelmiş. Daha önceden de geliyor bunlar. Her zaman gelen bunlar. Bunlar da yüz elli dokuz lira. Gene Love'ın şöyle üçlü yuvarlak çerezlik seti. Renk renk bunlar. Kameradan fazla belli olmuyor ama şöyle mavi, mor, yeşil rengarenk yüz yirmi dokuz lira üç tanesi. Şöyle bir büyük kasesi. Gene bunlar iki yüz on dokuz lira. Şunlar neymiş? Paşabahçe'nin kuplu bardakları var bu şekilde. Altılı set halinde. Bakın böyle. Bunlar da iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle hobi pense seti gelmiş bu şekilde. Takı işleriyle uğraşanlar böyle çelik pense uçları, plastik tutma sapı, organik tasarım, böyle tasarım işleriyle uğraşanlar üç yüz elli dokuz lira. Şöyle Love'ın gene üçlü kahvaltılık seti bu şekilde. Bunlar da yüz yetmiş dokuz lira. Sensörlü sabunluk makinesi gelmiş. üç yüz kırk dokuz lira. Bunlar neymiş bakalım. Şöyle bunlar da, evet, silikon tabanca ihtiyacı olanlar için söylüyorum, iki yüz yirmi dokuz lira. Şöyle çift uçlu akrilik kalemler gelmiş bu şekilde. Tam on ikili iki yüz otuz dokuz lira. Plastik çıt çıt seti böyle. Bunların içinde ne kadar varmış yazmıyor ama bu şekilde bakın her rengi var içinde. Böyle bebe yeleklerine, hırkalarına güzel oluyor bunlar. yüz on dokuz lira. Şöyle bir iğne seti var. Bakın ipliği takma şekilde bu şekilde. üç büyük boy iğne. Bunların fiyatı yüz elli dokuz lira. Şöyle saç boneleri gelmiş kırk dokuz liraya. Taç gibi saçınıza takabilirsiniz. Şöyle tepsiler var. yüz dokuz lira bunlar. Şöyle bir mor rengi de var bunların. Bakın yapışkanlı böyle banyo aksesuarları banyoda başka yerlerde de kullanabilirsiniz. İki katlı. Bunlar yüz doksan dokuz lira. Şöyle büyük boy gene meyvelik. Bunlar da üç yüz altmış dokuz lira.
Şu tepsileri yanlış söylemişim fiyatını. Bunların fiyatı altmış dokuz liraymış arkadaşlar. Şöyle gene lavın, bunlar da cam böyle kapaklı kahvaltılık şeyi kırk beş lira. Şöyle bambu kavanozlar var, seksen dokuz lira bunlar. Şöyle kol çantaları gelmiş bakın. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. İçi de fermuarsızmış gerçi bunun, deri ama fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Şöyle renkli çelik süzgeçler var. yüz on dokuz lira. Şöyle tava on sekiz santimlik şöyle derin iki yüz on dokuz lira. Şöyle kalpli bu şekilde ahşap servis kaşığı ikili yüz kırk dokuz lira. Şöyle üçlü seyyar böyle yolluk priz set halinde bunlar iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle biraz önce gösterdiğim süzgecin bir küçüğü daha var. Bunlar da çelik, paslanmaz. Bunlar da elli dokuz lira. Şöyle tekli bu kadar bardaklar gelmiş böyle bombeli cam bardak. Bunlar da doksan dokuz lira. Şöyle bak, biliyorsun BİM markette artık bunlar her zaman bulunuyor. Şöyle kahvaltılık saklama kapları otuz iki buçuk lira. Şöyle bambu dörtlü kahvaltılık seti üç yüz kırk dokuz lira. Bakın yakından da göstereyim sizin için. Daha önce de gelmişti bu üründen. Şöyle bambu çok güzel. Bu şekilde rengarenk. Böyle üç yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Altında bambu tabağıyla beraber. Şöyle Mylo'nun mendil seti üçlü. üç çarpı yüz elli arkadaşlar bu şekilde. Bakın yüz elli yüz elli içinde var. Bunlar da böyle yetmiş dokuz lira. Bu şekilde cam kaseler yetmiş dokuz lira. Hı hı. Gene böyle borcam kaseleri var. Şöyle arkadaşlar on yedi santimetrelik elli beş lira. Şöyle yuvarlak uçlu bıçaklar gelmiş. Rooc markasının elli dokuz lira. Şöyle puzzle yapıştırıcısı. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Acaba yapboz olan puzzle mi? Bunlar da elli dokuz lira. Bilenler tabii ki bilir. Şöyle fırça uçları var. Bu şekilde üçlü set halinde. Bunlar da elli dokuz lira. Bakalım daha neler varmış. Böyle akrilik boyalar gelmiş. Rengarenk boya seti böyle elli beş lira. Kaydırmaz tabanlıklar var. otuza yüz santim bunlar elli dokuz lira. Şöyle Paşabahçe'nin gene altılı çay seti böyle yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle boyunluk gelmiş arkadaşlar. Sırt masaj cihazı bu şekilde kaçırmayın derim. Eğer boynunuz, omuzlarınız ağrıyorsa güzel bir alet. dokuz yüz doksan dokuz lira.
Şöyle yapışkanlı banyo aksesuarları var bu şekilde. Şöyle peçeteliği, saç kurutma makinalığı, bunlar yüz otuz dokuz lira. Şöyle kitap görüntülü aksesuar olarak kullanıyor biliyorsunuz. Bunlar sehpa üstlerinde seksen dokuz lira. Şöyle bebek çerçeveleri de gelmiş. Onlara da bir bakalım. Onlar nasılmış acaba? Bir dakika şöyle. Ahşap bu şekilde. Dört ahşap çerçeve dörtlü seksen dokuz lira. Şöyle porselen fincan seti. Bunlar da dörtlü. Şöyle kulpları yok bunların. yüz seksen dokuz lira bu şekilde. Değişik bir ürün. Kullanışlı olur mu bilemem ama. Gene bunlar da dörtlü böyle tatlı tabağa gelmiş. Biraz küçük bir boyu. Dört tanesi doksan dokuz lira. İki katlı böyle banyo rafı var. Siz baharatlık olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde banyonuzda da kullanabilirsiniz. İkili. Bunların fiyatı yüz dokuz lira. Şöyle BİM markete arkadaşlar değişik ürünler gelmiş. Böyle simli ikili iç çamaşırı yüz kırk dokuz lira. Şöyle kurdaleli bakın çoraplar var bu şekilde. Şöyle daha yakından da göstereyim. Bunlar da bir tanesi yüz beş lira. Şöyle çok güzel siyah rengi de var. Hangisinden tercih ederseniz. Şöyle bir modeli daha var. Bu şekilde kalpli. Şöyle bakın. Böyle kahve yanı bardakları gelmiş. Goldlu böyle arkadaşlar. altı kişilik. Bunlar da iki yüz elli dokuz lira. Şöyle metal soğanlık patateslikler var. Bu şekilde. E, iki yüz kırk dokuz lira hem patates hem soğanlık seti. iki adet. iki bölmeli yani arkadaşlar bunlar. Yanılmayın. Şu şekilde iki yüz kırk dokuz lira. Kapı altı rüzgar önleyici gelmiş bu şekilde. dört tanesi kırk beş lira. Aynı gene gold bardaklar. Bunlar meşrubat bardakları. Bunları da şöyle göstereyim. üç adet bu şekilde. Şöyle goldlar güzel oluyor biliyorsunuz. Böyle yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle paket halinde beş, beş tane var içinde tığ seti. İçinde cüzdanıyla beraber. Bunlar da yüz on dokuz lira. Kış geldi böyle malum, böyle mısır patlatma makinesi Kumtel'in sekiz yüz doksan dokuz lira. Şöyle bakın gold renginde böyle çalar saat gelmiş. Biraz eskileri anımsatmakta. Şöyle yüz doksan dokuz lira.
Şöyle çay demleme demli içi süzgeçli böyle broksil. Bunlar da cam çaydanlık yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle ikili süzgeçler var. Hem altında leğeni de var. Böyle güzel oluyor. Fiyatı elli dokuz lira. Şöyle bakın kaseler var büyük. Plastik bunlar elli beş lira. Şöyle çok güzel peçeteler gelmiş. Bakın bu şekilde. Sonbahar aylarına uygun. Şöyle güzel. Bunlar da elli dokuz lira. Bakalım başka. Evet şöyle bir modeli daha varmış. Şöyle elli dokuz lira. Şöyle ikili mikrofiber temizlik bezleri seksen beş lira. Şöyle çok güzel tabakları çiçekli bir çay seti gelmiş böyle. Bunlar da altı kişilik bu şekilde arkadaşlar iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle boy boy valiz kılıfları var. Bu şekilde kirlenmesin diye dışarı çıkarken. Ee, en küçük boyu yüz otuz dokuz lira. Orta boy yüz elli dokuz lira. Büyük boy da yüz yetmiş dokuz lira. Boy boy hangisinden tercih ederseniz. Şöyle güzel kullanışlı bir ürün. Borcamlar biliyorsunuz artık kapaklı. Benim de <laughs> eskiden vardı, kapakları yoktu. Böyle kapak yeni alanlar için söylüyorum. Kapaklı olarak tercih ederseniz gayet güzel oluyor. Bunun fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Onun bir küçüğü daha var bu şekilde. Gene de o da e, dikdörtgen borcam. O da kapaklı iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle uzun olanı var. Bunlar da yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle banyo kovaları bu şekilde. Bunların fiyatı e, elli dokuz lira. Böyle şeffaf askılar gelmiş. Altılı set halinde, bunlar da elli dokuz lira. Şöyle biraz indirimli olan ürünlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın Persil'in böyle sık yıkamalı e, deterjanı gelmiş. yüz on dokuz lira. Şöyle Sola'nın ıslak havlu üçlü, bunlar da her birinde elli iki adet var. kırk dokuz lira. Şöyle kız anneler için söylüyorum. Böyle kurdaleli kilotlu çoraplar gelmiş. Çok güzeller. Bakalım başka rengi var mı? Yok burada. Evet şöyle siyahı bir de beyaz rengi var. Şöyle kaçırmayın derim. Böyle yüz elli dokuz lira. Mikrofiber bezler böyle ikili seksen beş lira. Valiz kılıfları gelmiş. Şöyle boy boy aslında ben bunları vardı. Şöyle boy boy başlıyor. En büyük boyu yüz yetmiş dokuz lira. Orta boy yüz elli dokuz lira. Küçük boyu da yüz otuz dokuz liradan değişiyor arkadaşlar. Şöyle boy boy bulabilirsiniz. Valiz kılıfı.
Şöyle diş macunu fırça seti var. yetmiş beş lira. Şöyle yine kız çocukları için kilotlu çoraplar elli dokuz lira. Yine şöyle Oksi'nin, bakalım kaç litreymiş bu? üç buçuk litre arkadaşlar. yüz yirmi dokuz lira. Yanında da şu şekilde hediyesi. Şöyle ıslak mendiller var. Üçlü set halinde. Bunlar yirmi beş lira. İndirimdeki ürünleri de sizin için çekmek istiyorum böyle. Şöyle duş jeli var. bir litrelik elli beş lira. Gene Oksi'nin ıslak mendili. Bunun içinde kaç tane varmış? Evet. Şöyle yüzlü Oksi. Bunların da fiyatı elli dokuz lira. Banyo paspası gelmiş böyle altmış beşe seksen santim uzunluğunda. Bunlar da doksan dokuz lira. Şöyle tuvaller var. Ee, yirmi beşe otuz beş. Bunların fiyatı doksan dokuz lira. Şu neymiş, ona da bir bakalım. Ha, böyle şöyle cam. Bu da cam tuvalmiş. İlk defa gördüm. yüz dokuz liraymış. Merak ettim, bunu açabilir miyiz? Yo, bu pasta şeymiş. Ee, bunlar da yüz dokuz lira. Ben de onu da tuval sandım. Cam tuval nasıl oluyor dedim bir anda. Şöyle kapaklı servislik. Bu da iki yüz doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de BİM Market'ten bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma destekleriniz, abonelikleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.